Kız kıza Urla vlogunu açıyorum. Hoş geldiniz. Helal <laughs> İşte Urla vlogunu aç.
Açamadım ben Urla vlogunu şu an.
Sabah saat kaç bu arada?
E, on bir. <laughs>
Günaydın. Urla vloguna hoş geldiniz bu arada. Ee, bu vlog sadece Urla'da mekan önerileri, otel, işte gittiğimiz otel falan vesaire gibi şeyler içerecektir. Şimdi Selen'le çıktık, havaalanına gidiyoruz. Selen'in kuzenini alacağız. Selen'in kuzeni de Ankara'dan geliyor.
Uçağı kaçıran.
Sabah uçağını kaçırmış. O yüzden bir sonraki uçağa bilet almış. Ee, o yüzden bir tık daha geç çıktık evden. Sonra onu havaalanından alacağız. Onun bir arkadaşı gelecek. Onu da alacağız. <laughs> Dört kişi Urla'ya gidiyoruz. Orada da iki arkadaşımız daha bize katılacak. Ben tanımıyorum hiçbirini, değil mi? İnşallah vlog çekmeme müsaade ederler bu arada. Bir de inşallah iyi anlaşırız.
Anlaşırız.
İnşallah beni severler. Böyle hadi beraber havaalanına gidelim. Gölge etme, biraz ileri git. Selen içeri geliyor.
Olmuyor geceler sabah, kalpten ağrıların en gel, sarıla sarıla uyut.
Bayağı güzel. Hoşuma gitti.
Sevmiyorum ya. Tatile ya da hafta sonuna iş getirmek İş telefonu falan yanında yani.
Selam. Şimdi biz otelimize geldik. Hemen size ufak bir oda turu yapacağım. Oteli hiç görmemiştim. Kızlar ayarlamışlardı. Bu kadar e, konak konak olduğunu hiç düşünmüyordum. Benim babam antikacı. E, o yüzden senelerdir eskilerden nefret ederim. Böyle bir odada çok daraldım. Kusura bakmayın. Hani ben sadece tercih meselesi bu. Hemen size odayı göstereceğim. Daraldım yani böyle oymadan. Aç, oyma. Oda zaten küçücük.
Oda turu demem beni bitirdi şu an.
Güğümden lamba yapmışlar. <laughs> Biz bunu sobanın üstüne koyardık. Ya çok güzel tabii kimine göre.
Oda, oda turu demem beni bitirdi şu an.
Abi oda turu işte bitti. Oda turu bu kadar arkadaşlar. Ay düşüyordum.
Tuvaletimizi göstereyim, banyomuz. Selen ışığı aç.
Işık bu kadar böyle loş.
Nasıl ışık da mı yok? Ay, aa bu kadarmış.
Loş diyorum.
Ama bak Rebul'un şeyleri var, sabunları var. Ayşe Hanım konağı bu, burası bu arada. <laughs> Hani antika severler gelebilir, sevmeyenler yakınından bile geçmesin derim. Duşa bak, şey gibi. Tövbe yarabbim ya. Saat üç, çok acil bir kıyafet değiştiriyoruz. Ben saçımı toplayacağım ve şarap bağına falan gideceğiz. Bilmiyorum nereye gideceğimizi. <laughs> Bakalım.
Ay, aptal.
Kınalar yaksın, varsın bize vur gibi yapsın. Aa, böyle de nispet olmaz ki seni gidi zalim yar. Beni al, beni al, bana alma.
Selen nereye çekiyorum bak?
Bana ne, bana ne, bana ne.
Ne o? Ya.
Ceylan Hanım annesi Canan Hanım'dan ve annenin an ekinden gelmektedir. Üç farklı üzüm çeşidi var içerisinde. Syrah, Grenache ve Carignan. Syrah ve Grenache bizim kendi bağlarımızdan. Carignan ise bakımını üstlendiğimiz Seferihisar'dan temin etmekteyiz. Taze kırmızı meyve aromaların yoğun olduğu bir roze. Evet.
Bir şey söyle, bir şey konuş. Nasıl buldun Urla'yı?
Çok tatlı.
Şunları önceden
Urla'yı nasıl buldun
Beğendim.
görseydim duruşumu değiştirirdim.
söyle.
Şarabı da çok güzel.
Hiç estetik durmamış şu bacaklar.
Canan'ın anı.
<laughs> Öyleymiş.
Şöyle tutardım.
Şarabımızın anı.
Şarabın bir hikayesi varmış. Ee, buranın sahibinin annesinin adı Canan'mış ve
Bacaklarım hiç estetik durmamış.
Canan'ın anının
An.
Şöyle tutardım.
şarabından.
<laughs>
Yok,
Selen ya.
estetik değil yani. Şöyle tutardım.
Selen Ankaralı olduğu için buradan şarap aldı.
Alakası yok. Şarabı beğendiğim için aldım.
Ee, şimdi otele gideceğiz ve akşama ortaya da rezervasyonumuz var. Hazırlanıp yemek yemeye çıkacağız. Tabii bir girls hazırlanması ne kadar sürer bilmiyorum ama çok acıktık. Gidelim de bir şeyler yiyelim.
Mişlik bence.
Hello. En son şarapta kaldık. Ee, bağa gitmiştik. Oradan döndük ve biz o kadar yorulduk ki Selen hatta bir saat otelde kestirdi ben duştayken.
Tekirdağ Gold falan.
Size hiçbir şekilde konuşamadım. Çünkü kız hazırlanması bilirsiniz. Yani böyle aceleyle olur. Ne nerededir bilinmez. Ve ortaya geldik. Ee, Urla'dakine hiç gelmemiştim. Bakalım buranın mezelerini falan, buranın mezelerini falan ilk defa deneyeceğiz. Yemekler gelince tekrar karşınızdayım.
otuz beşten sonra yeni.
Kremalı patatesi de çok beğendik ama sonunu çekebildim size. <laughs> Bak alan aldı.
Yiyen yedi.
Bu neydi Güneş, anlat bize.
Keçi peynirli harika bir lezzet.
<laughs>
Mutlaka denemelisiniz.
E sen denemedin daha. Nasıl mutlaka denemelisiniz diyorsun?
Cevap ver.
Böyle influence edemezsin.
Hadi bunu da anlat. Hadi bunu da açıkla.
Şimdi bir de dana yanak söyledik. Bunu da Cansu tadıyor.
Ben bana mı kaldı?
Hadi bakalım ilk tadım testi.
Bir saniye. Şöyle yapıyorum. Dediği gibi mesela. Ve hani adam da doğallığı seviyor. Ya hani normalde başka doktor olsa yapar ya. Evet.
Güzel mi?
İşte senin de neyi istediğini çok güzel.
Dana yanak mı?
Mesela ben vejetaryenim.
<laughs> Bir de yoğurtlu köfte söyledik. Bunu da Selen tadıyor. Hadi bakalım Selen. <laughs>
Bayağı güzel.
Gerçekten reklam falan değil burası. Hesap ödeyeceğiz.
Hayatımda yediğim en güzel köfte, en güzel.
<laughs> O kadar.
Hayır, <laughs> normal sıradan bir köfte.
Allah Allah, bu kıza asla influencer olmaz, asla.
Fena değil yani, iyi.
Efendim dayı? Çok güzel değil mi şeyi dokunuşu? Evet. <laughs> Bir bütün gibi oldun ya. Çok çok iyi.
Selam, Urla Vlog'un üstünden tam bir ay geçmiş ve ben bugün editini yapıyorum. Büyük ihtimal bugün paylaşacağım. Pazara bırakmayacağım size. Zaten kısa bir vlog oldu. Genel videoyu toparlamak gerekirse The Guru'yu inanılmaz beğendik. Bu arada The Guru'ya üç defa gittim. O videodan <laughs> sonra tekrardan. Otel Ayşe Hanım konağında kaldık. Ivana Sert'in eşinin konağıymış bu arada, biraz info vermem gerekirse. Annesinin e, eski yaşadığı bir evmiş. O restore edilmiş. O yüzden çoğu şeyin yapısını değiştirmemek için öyle bırakmışlar. Ama yine de çok keyifliydi otelde kalmak. Sadece otel bana hitap etmiyor. Bir daha gitsem kesinlikle tercih etmem. Kahvaltısı çok güzeldi. Ertesi gün yaptığımız kahvaltı. Zaten ertesi günde kahvaltımızı yaptık, kahvelerimizi içtik ve çıktık. Bu arada akşam nereye gitmiştik? Ortaya gitmiştik. Ortaya ile ilgili yorumum da bence çok güzeldi. Yani öyle bir mekana kişi başı bin küsür lira falan bir para verdik ve yemediğimiz şey kalmadı. Çok çok iyiydi ve üstüne rakı içmemize rağmen. Us'a gittik. Us Şarapçılık benim favori mekanım oldu. Oraya da tekrardan iki kere gittim. Yine menüleri çok uygundu bence. Neye göre kıyaslıyorum bunu? İzmir'de oturup yediğimiz içtiğimiz bir mekana göre kıyaslıyorum. Kesinlikle çok daha uygundu. Yine de orada da kişi başı altı yüz lira gibi bir hesap ödedik. Peynir tabağı söylemiştik. Bir de şarap içmiştik. Bence yine makul. Umarım tekrar kızlarla buluşma, görüşme şansımız olur. Hepsini iyi ki tanımışım, iyi ki tanışmışız.
Umarım siz de bu vlogu izlerken çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanaldan bildirim almak istiyorsanız şuradan zili açabilirsiniz. Hepinizi öptüm. Diğer vlogta görüşürüz. Bay bay.